الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى وبينات من الهدى والفرقان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تبارك وتعالى فرض صيام رمضان عليكم وسننت لكم قيامه. Muhterem Müslüman kardeşlerim, önümüzdeki pazar günü kılacağımız ilk teravih namazıyla on bir ayın sultanı Ramazan'a kavuşacağız inşallah. Aynı gece sahura kalkarak oruca niyet edeceğiz. Bizleri bu mübarek aya ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ramazan'ın kıymetini bizlere öğreten Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Ramazan-ı Şerifimiz şimdiden mübarek olsun. Aziz müminler, Ramazan Kur'an ayıdır. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu ayda indirilmeye başlanmış, zaman, mekan ve insan vahyin nuruyla Ramazan'da aydınlanmıştır. Rabbimiz Bakara suresinde şöyle buyurmaktadır. Ramazan insanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Ramazan bizi Kur'an'ı okumaya, anlamaya ve, ve yaşamaya davet etmektedir. Peki bizler Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanabiliyor muyuz? Onun rehberliğinde örnek bir insan ve Müslüman olabiliyor muyuz? Kıymetli Müslümanlar, Ramazan oruç ayıdır. Oruç bedenimize sıhhat, gönlümüze huzur veren eşsiz bir ibadettir. Günahlara ve kötülüklere karşı bir kalkandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmuştur. Sizden biriniz oruçluyken kötü söz söylemesin, kavga etmesin. Ona birisi sataşır veya kötü söz söylerse ben oruçluyum desin. Ramazan bizi tüm arzularım, azalarımızla oruç tutmaya, her türlü kötülük ve günahları, günahlardan arınmaya çağırmaktadır. Peki bizler kavgadan, kin ve nefretten, kul ve kamu hakkı yemekten, Müslümana yakışmayan bütün olumsuzluklardan uzak durmaya hazır mıyız?
Değerli müminler, Ramazan yardımlaşma ve dayanışmanın zirve yaptığı aydır. Zekat, sadaka ve her türlü infakla geçici dünya nimetini ebedi ahiret kazancına dönüştürdüğümüz kutlu bir zamandır. Yüce Rabbimiz kitabında وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ. Allah yolunda ne harcarsanız Allah-u Teala onun yerini yerine yenisini verir buyurmaktadır. Ramazan bizi paylaşmaya, kimsesizlerin kimsesi olmaya, yetim ve öksüzlerin yüzünü güldürmeye davet etmektedir. Peki bizler iftar ve sahur sofralarımızı komşularımızla, ihtiyaç sahipleriyle ve kimsesizlerle sevgi ve muhabbet vesilesi kılmaya, yardımlarımızla ihtiyaç sahiplerinin duasını almaya hazır mıyız? Aziz Müslümanlar, Ramazan kardeşliğimizin pekiştiği, birlik ve beraberliğimizin daha da kuvvetlendiği bir aydır. Lakin ne acıdır ki Ramazan-ı Şerif'in heyecanını hissettiğimiz şu günlerde Kudüs hala mahzun, Gazze yine kan ağlıyor. Doğu Türkistan'da zulüm devam ediyor. Dünya üzerinde nice Müslüman sahurun huzurundan, iftarın sevincinden mahrum. Rahmet ayı Ramazan bizi zulüm altındaki kardeşlerimize el uzatmaya, maddi ve manevi bütün imkanlarımızı onlar için seferber etmeye çağırıyor. Peki bizler elimizden geldiğince mazlumun yanında, zalimin karşısında daha güçlü durmaya hazır mıyız? Kıymetli Müslümanlar, Ramazan hanelerimizi bereketlendiren, camilerimizi şenlendiren, gönüllerimizi huzura erdiren bir aydır. Ramazan her yıl Rabbimize iyi bir kul, Peygamber Efendimiz'e layık bir ümmet, insanlığa faydalı bir kişi olmanın yollarını öğretmek için gelir. Oruçla takvaya ulaştırmaya, tövbe ile günahlarımızdan arındırmaya gelir. Dargınlık ve kırgınlıkları sonlandırmaya, aramızda muhabbet köprülerini kurmaya gelir. Ramazan, anne ve babamızın, eş ve çocuklarımızın, akraba ve komşularımızın gönüllerini yapıp dualarını almamız için gelir. Teravih namazlarımızı ailelerimizle birlikte camide kılmamız, okunan mukabelelere iştirak etmemiz, çocuklarımıza ibadet alışkanlığını kazandırmamız için gelir. Öyleyse gönüllerimizi, evlerimizi, mahallelerimizi ve şehirlerimizi bu kutlu misafire hazır hale getirelim. Getirelim ki Ramazan bizden hoşnut olsun, Rabbimizin rızasını kazanmamıza, günahlardan arınmamıza vesile olsun. Hutbemi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisiyle bitiriyorum. Allahu Teala Ramazan ayında oruç tutmayı size farz kıldı. Ramazan gecelerini namazla geçirmek için de benim sünnetimdir.
Ramazan gecelerini namazla geçirmek de benim sünnetimdir. Kim inanarak ve sevabını yalnızca Allah'tan umarak Ramazan ayında oruç tutup gecelerde teravih namazı, yani gece namazı kılarsa annesinden doğduğu günkü gibi günahlarından arınmış olur buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kâle aleyhissalatu vesselam ettâibu minezzemmi kemen lâ zenbe leh. Günahından tövbe eden günah işlememiş gibidir. Akul kavli hâzâ estağfirullah li ve lekum. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Varda Allahümme an sadatina Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali ve anis sahabeti ecmain ve anit tabi'in ve tabi'in bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme ansur el-İslam vel müslimin. Allahümme ansur men nasara din ve khuzul men khazara el-muslimin. Allahümme ansur el-muslimine fi kulli enha'il alem. Allahümme demir el-keferete vel müşrikin. Allahümme ansur el-muslimine fi Filistin. Allahümme ansur el-muslimine fi Filistin. Allahümme ansur el-muslimine fi Filistin. Allahümme ansur el-muslimine fi Gazze. Allahümme ansur el-muslimine fi Gazze. Allahümme ansur el-muslimine fi Gazze. Allahümme demmir el-keferete vel müşrikine ve sahayine. Allahümme demmir el-keferete vel müşrikine ve sahayine. Allahümme demmir el-keferete vel müşrikine ve sahayine. Allahümme aksim lana min haşyetike ma tahulu bihi beynena ve beyne maasik ve min ta'atike ma tuballighuna bihi cennetek ve min el-yakini ma tuhevvinu bihi aleyna masaibed dünya. Allahümme metti'na bi esma'ina ve absarna ve kuvvetina ma ahyeytena vec'alhu el-varithe minna vec'al tha'rana ala men zalemena وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دين إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Şüphesiz Allahu Teala adaleti, iyilik yapmayı, akraba yardım etmeyi emreder. Kötülüğü, fena, azgın ve çirkin işleri yasaklar. Tutasınız diye size öğütüyoruz.